iki bin yedinin sıcak ayından herkese merhaba. Çapkın yeni araba aldı sıfır. Bu arabayı sıfır kaça aldın? Takipçiler merak ediyor.
Eee, bir nokta yedi milyon gibi bir şeydi ya küsuratları.
Hayırlı olsun.
Ne bakalım evlat. Kamera kayıtta mı?
Kayıtta hocam. O kasis var.
Durur.
<laughs>
Durur, sever öyle şeyleri.
Aracımız daha sıfır.
üç yüz sekiz kilometrede.
Daha üç yüz sekizde bayiden aldığın gibi geldin değil mi?
Tabi tabi.
Sağ olasın. Ekranlı falan ha, dolu paket.
Dedim hayatına dair benim uzaklaştırdın bir halim.
Biraz daha işte
Benim kalmadı mecalim.
Şaşmaza nereden gidiyoruz?
daha da